Şimdi Würth motor temizleyici spreyimizle temizlediğimiz motorumuzun ardından Würth motor cilasına geçiş yapacağız. Öncelikle motoru bir gösterelim. Bunu sıktıktan sonra kuru bez ile genel bir temizlik yapıyoruz. Araları olabildiğince güzelce temizlemekte fayda var. E, dip köşe. Şimdi motor cilasının nasıl uygulandığını göstereceğim sizlere.
Evet.
Evet, motor cilası uygulamamıza geçeceğiz.
Şöyle gösterelim istiyorsan.
Biraz kurumasına müsaade ettik.
Gel.
Yağlı bölüm kalmasın üzerinde.
Gösterelim istiyorsan.
Göstereceğiz şimdi. Şöyle. Evet. Çok zor bir şey yok. Ekstra bir profesyonellik de gerektirmiyor. Sadece sıkacağız. Yaklaşık otuz kırk santim mesafeden. Boya atar gibi. Tabii hava biraz rüzgarlı, o biraz bize zorluk çıkartıyor ama uygulama yaptıktan yaklaşık bir on dakika sonra kurumaya başlar bu ürün.
Zaten belli etmeye başladı.
Evet. Piyano black bir görüntü veriyor. Hortumlar üzerindeki etkisi de sertleşmeleri, çatlamaları geciktiriyor. Evet. on dakika sonra tekrardan görüşmek üzere.